YouTube atacağım.
Şey,
Bizi de gösterin, reklam olsun.
gösterelim şimdi.
<laughs> Allah.
Abi adınız ne o zaman?
Kerim.
Kerim abi. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Börülce.
yirmi beş lira.
Y- Yarım kilo yeter mi?
Yeter.
yirmi, yirmi liralık. yirmi liralık yapalım. Kerim abi yirmi liralık yapabilir miyiz börülce?
Hemen.
Sarımsaklı salatasını.
Akhisar Çarşamba Pazarı.
Evet, Akhisar Çarşamba Pazarı'nda Kerim abinin yeri.